Hyundai i30'un ilk neslini konuşuyorduk, değil mi? 1007-2012 arası üretilen FD kasa kodu olan model. Motor seçenekleri oldukça çeşitliymiş. 1.4'ten 2.0 litreye kadar benzinli, 1.6 ve 2.0 dizel motorlar varmış.
Evet, doğru. Şanzıman seçenekleri de ilginç. 5 ileri manuel, 6 ileri manuel ve 4 ileri otomatik varmış. Ama o 4 ileri otomatik şanzımanın biraz sorunlu olduğunu duydum. Hantal ve sarsıntılı çalışıyormuş.
Maalesef öyle. Başka kronik sorunları da var galiba. Direksiyon kutusunda boşluk, ön takımda erken aşınma gibi şeyler duydum. Bir de dizel motorlarda turbo hortumu çatlayabiliyormuş.
Doğru söylüyorsun. Ayrıca multimedya sisteminde donma sorunları ve kapı fitillerinden rüzgar sesi gelme gibi şikayetler de var. Yine de dönemine göre popüler bir araçtı. Özellikle iç mekan genişliği ve konforuyla beğeniliyordu.
Kesinlikle. Bu sorunlara rağmen fiyat performans açısından tercih edilebilir bir araçtı. Özellikle benzinli motorlar daha az sorun çıkarıyordu. Ama tabii ki ikinci el alırken bu bahsettiğimiz kronik sorunlara dikkat etmek gerekiyor.